Lokomotiv. Loco lokomotiv.
Lokomobil T V'den herkese merhaba. Bugün Car Mechanic Simulator iki bin yirmi bir yani son oyununu oynayacağız Car Mechanic'in. Oldukça heyecanlandırıcı bir oyun. Ben biraz daha öncesinde girdim. Şöyle bir kolaçan ettim. Muazzam özellikler var. Artık tabii ilk etapta gördüğünüz üzere garajımızın dışını, yani tamirhanemizin dışını gezebiliyoruz. Kısaca buradan böyle bir göz atayım, size de göstereyim. Etrafını dolaşabiliyoruz. İlerleyen dönemlerde bazı özellikler açılıyor. Yetenekleriniz yukarıda gördüğünüz sağ üstte X P puanınız arttıkça bazıları bunların açılacaklar. Şu garaj falan açılacak diye tahmin ediyorum. Burası garajımızın etrafı. Yukarısı işte ışıklandırması falan belli bir yere kadar kalkıyordu önceki oyunda biliyorsunuz. Kafanız şöyle bütün her şeyi göremiyordunuz. Bugün bırakın tepeyi, etrafını da görebiliyorsunuz garajın. Şimdi hızlıca tamirhanemize girelim. Bakalım neler var, neler yok, neler değişmiş. Kısaca sizlere bunları anlatalım. Girişten başladığımızda bizi şöyle döküntü bir tamirhane karşılıyor. Şuradan bakalım. Radyomuz, telefonumuz. Radyomuzun sesini kısabilir miyim? Ya da kapatabilir miyim? Kapatalım. Radyoyu kapattık. Şimdi anlatacak olursak, tuvalet var tabi, giremiyoruz. Neler var? İlk başta bizi bir tane asansörle başlatıyor. Bu asansörde özellik şu: eskisinde direkt tıkladığınızda yukarıya da aşağı kendisi otomatik indiriyordu. Artık yukarı aşağı butonları var. Buradan başladık. Bu otobüs ne işe yarıyor onu bilmiyorum. İlerleyen dönemde kalkacak herhalde bu. Levelimiz arttıkça. Baktığımızda burada işte pencere tonu araç takımı diye bir şey var. Bunu şeyden satın alıyorsunuz. Ee, daha doğrusu açıyorsunuz özelliklerde. Hemen o tamir alet çantasından başlayalım. Alet çantasında gördüğünüz üzere öbüründe yatay bir görünüm vardı. Sa- soldan sağa doğru. Burada yukarıdan aşağı diye. Ee, arabaları tamir ettikçe yeni, e, özellikler kazanıyorsunuz ve bunları açıyorsunuz. Buradan işte bir mevcut beceri puanı kazandırıyor size. Nasıl? Yukarıda sağ üstte görüyorsunuz X P üç yüz yetmiş sekize beş yüz yirmi beş. Ee, ben level dörde kadar gelmişim. Eğer şimdi beş yüz yirmi beş puana ulaşırsam bana bir puan daha verecek. Levelim beş olacak. Buraya geleceğim alet çantasına ve buradan işte neymiş özelliği? Hareket etme, içeride hareket etme, işte birinci gruptan parçaları tamir etme şansı. Ben neleri açmışım? Mesela vidalama hızını arttırmışım. İlk başta bana gerekiyor. Yine montaj demontaj gerekiyor. Bu arabadaki arızalı parçayı hemen görmenizi sağlayan bir özellik.
Bu sizin bireysel yetenekleriniz. İşte bakın yukarıya doğru vidalama hızı daha da artıyor. En son yüzde yetmiş beş, yani vidaya tıkladığınız gibi monte edeceksiniz diyebilirim. İşte bu da tam tersi, herhangi bir parçayı tak diye montaj edebileceksiniz. Bu gizemli bir kasa alma şansı yüzde yirmi beş arttırır özelliği. Bir önceki oyunda hatırlarsınız kasalar geliyordu. İçinden ahır ya da bir takım araba parçaları çıkıyordu. İsterseniz satabiliyordunuz o parçaları. İsterseniz uygunsa eğer yaptığınız, tamir ettiğiniz arabaya onu kullanabiliyordunuz. Bedavadan size parça veriyordu veya satıyordunuz, para kazanıyordunuz. Gibi gibi bu tarz özelliklerin hepsini o mevcut puanlarla, kazanacağınız X P puanlarıyla açıyorsunuz. Bunlar size eklenen yetenekler. Burada yine burada yeni bir şey getirmişler. Orada öbürünün içindeydi bütün puanlar. Burada aletleri ekleyebiliyorsunuz. Ben hemen şu tableti ekledim çünkü şurada işinize yarıyor. Hemen parça bölümüne gidebiliyorsunuz. Onun için ekledim. E, bu akü şarj etme. Sıfır akü alarak biraz maliyet oluyor ama şarj ettiğinizde para size kalıyor gibi bir durum var. Yine bu da araba camların tonlarıyla oynama. Merak ettiğim için ekledim. Ne olduğunu bilmiyorum. Garaj genişletmesinde daha dinamometre bölümü orada da vardı. Öbür şeyde göstermiş miydim bilmiyorum ama e, dinamometre özelliği yeni size bir oda yapıyor. Arabayı sokup orada dyno testi sokabiliyorsunuz. yirmi bin C R artık Chrome mu nedir bunun şeyi? Benim henüz altı bin liram var. Ee, burada boya atölyesi bende vardı öbür şeyde. Yine on beş bine açılıyor. Burada garajın arka kısımlarını genişlet, çalışmanın daha da geliştirmesini sağlar. Arka taraflarını açmasına yarıyor sanırım bu. Burada garajını depoyla genişletir. Yedek parçanın depolamanı ve sınıflandırmanı olanak sağlar. Merak ediyorum nasıl bir özellikmiş. Ee, garajın yakınında malzeme geri kazanış için ekipmanla donatılmış bir konteyner ekler. Parçaları kurtarma geliştirme yeteneği verir. Başka boya atölyene gelişmiş renk paleti ve bilmem ne ekliyormuş. Ya kırmızı çıkmasının sebebi henüz atölyem olmadığı için. Burada yine test parkuru kuruyor. Normalde haritadan gidiyorsunuz test parkuruna. Eskiden şuraya gelip haritayı görebiliyordunuz. Artık arabanın içinden görüyorsunuz. Ben öyle gördüm en azından şimdi. Ha pardon, burada varmış. Ee, mesela burada test parkuru nerede? Şurada. Test parkuru. Burada arabayı işte bir nevi işte frenlerini test ediyorsunuz. İşte ama amortisörlerini, süspansiyonu te- test ediyorsunuz. Böyle bir test parkuru. Yine ahır her zamanki gibi. Nerede ahırımız? Çıkmamış herhalde. Bu ne? Yani ahır henüz seviyem on olmadığı için ahırları açamıyorum. Mesela bir önceki videoda arkadaşlar sormuştu bu ahırlar nasıl çıkıyor diye. O da şuradan çıkıyordu. Araba tamir ettiğinizde size şuraya envantere bir tane kasa düşürüyor. Kasayı tıkladığınızda ahır çıkıyor. Ahırı ekle diyorsunuz haritaya ve oraya eklenmiş oluyor. Ama henüz benim onuncu seviyem olmadığı için de e, ahırlara gidemiyorum. Burada e, bu yarış parkurumuz zaten vardı önceki oyunda. Şimdi bir de e, hız pisti diye bir şey çıkartmışlar. Hız pistinde araba dümdüz bir yol, drag yarışı gibi düşünün. Arabanın kaç hıza kadar çıkabildiğini orada test edebiliyorsunuz. Benim en son test ettiğim iki yüz kırk dokuz kilometreye kadar çıkmış gibi.
Yine gelelim, ee, alet çantasını anlattık. Dediğim gibi buradan bu özellikler, araba asansörü, bir tane daha asansör eklenebiliyor. Benim öncekinde üç asansörüm vardı yanılmıyorsam. Sanırım üç asansöre kadar da gidecek. Bu da iki bin beş yüze açılıyormuş. Hatta alalım. Param var altı bin yedi yüz. Bir alalım bakalım neymiş. Şöyle ha, yüklemesi için Enter'a basılı tutuyorsunuz ve ekledi. Gördüğünüz gibi ikinci asansörümü ekledi. Ah, otobüsü de kaldırdı buradan. Zaten leşti. Böylece iki araba birden alabiliyorum. Dışarıdaki arabamız müşterimiz herhalde. Bunu hemen içeriye alalım. Birinci asansörü bunu alalım. Yine güzelliği eskiden şeydi. Garajın içine arabaları topluyordu. İşte kaç asansörünüz var? İki. İki tane oraya koyuyordunuz. İki tane de buraya toplayabiliyordu. Buranın güzelliği şu olmuş. Şuradan siparişlere geldiğim zaman mouse'un sağ tıkına bastığımda işte gördüğünüz gibi şu arabaların size şeyi veriyor. Mesela şunu kabul edelim. Size hemen dışarıya atıyor ve arabayı şuraya koyuyor. Bir tane daha alalım. Pagani miymiş? Uf. Bunu da alalım. Ve bir tane daha alabiliyorum. Yani içeride üç asansörüm olursa eğer üçünü doldururum. üç tane de buraya alırım gibi düşünebiliriz. Daha asansör artıyor mu? Ona da bir bakayım. Almayacağım ama. Ha, yok. İki asansörle bizi yer bıraktırıyor. He. Belki de garajı genişletmem mi gerekiyor? Onu ilerleyen dönemde görürüz. Ben bu oyunu ilerlettikten sonra ah, araba yıkama yeri de kuruyor yakında bir yeri. Çok ilginçmiş. Oyunu biraz daha ilerlettikten sonra şey yaparım. Sizlere bir video daha çekerim. Ama benim hoşuma gitti. Yani çok heyecan verici özellikler var. Mesela bakalım bu arabayı inceleyelim. Eskiden yine sağ tıkla basıyorduk. Araba durumuna bakıyorduk. Ee, hemen yazıyordu o şeyde. Burada farklı bir şey yapmış. Kaportasının durumunu, parçaları falan gösteriyor. İşte motor, ee, ne diyorlar buna? Motor özelliği analizini yapmışlar. Dyno testte. Onu gösteriyor. Burada görevler burada çıkıyor. Diyor ki işte hakkında oldukça iyi olduğunu okudum ve sorunun kesin güvenliği düşündüm. Zaten halihazırda birkaç tamirciye gittim falan filan. Bu kasa verecek görevlerden bir tanesi bu. Zaten anlaşılıyor. Şöyle detaylı sana şey veriyorsa bilin ki bunun sonunda size hem E X P verecektir hem de şey verecektir. Çünkü bir sürü görüyorsunuz parça. En sonunda diyor ki yağını değiştir falan filan. Arabamız neydi bu arada? Hinato Moon. Muhtemelen bu Hyundai diye tahmin ediyorum bu araba. Çünkü farklı isimler kullanabiliyor.
Baktığım zaman arabada ilk etapta göze çarpan görüyorsunuz. Ön viraj denge çubuğu kafada değişecek yani. Çünkü bak paslı duruyor. Şöyle yakından da bakacak olursam. Bakın paslı duruyor. Paslı durduğunda biliyorum ki aslında o parçada bir şey var. Şimdi e, anlatmak istediğim yeni özellik çok ilginç. Eskiden şu soğutma suyu bilmem ne bunların sıvılarıyla biz oynayamıyorduk. Yani bunlar otomatik duruyorlardı. Ne değiştiriyorduk? İşte hava filtresini, işte kapağını vesairesini değiştiriyorduk. Aküyü belki söktük ya da işte şarj ediyorduk. Artık işte fren yağını, işte soğutma suyunu, işte cam suyunu, bir de bir şey daha vardı. E, bu zaten normal yağıydı. Bunları bizden değiştirmemizi, yenilememizi falan istiyor. Onu da şöyle yapmışlar. Şöyle bir şey getirmişler. Bulmam biraz zor oldu. Geldim üzerine kapağın, sağ tıkladım. Ek aletler içinde boşaltma aleti yazıyor mesela. Şunu seçtiğim zaman bastığımda sol tuşla boşaltmayla şunu sıfırlıyor, boşaltıyor ve yeniden doldurulabilir hale geliyor. Şimdi doldurmak için de çıkarma parça çıkarma kısmına gelip tıkladığımda sol tıkla yüklüyor. Görüyorsunuz. Hazneyi de görüyorsunuz. Dolduğunu falan da görüyorsunuz yani. Şöyle bir özellik var. Şöyle bir durum var. Bunları eğer boşaltmazsanız görev yaptığınızı düşünmüyor. Yani verilen görevler arasında varsa tabii. Veya bunu boşaltmadan sökmeye çalışırsanız, para gitti mesela benden. Sökmeye çalıştığınızda yerleri kirlettiriyor. Hatırlayın öbür oyunda. Ya eğer arabayı asansöre kaldırıp alttan kirli yağ almazsak ne oluyordu? İşte yüz dolar gibi bir şey kesiyordu bizden. Yerleri kirlettim falan diyordu. Bunlarda da aynı özellik sürüyor. Bunları yapmasa yani unutmayın. Sökmezseniz eğer boş boşuna paranız gitmiş oluyor. Bu oyunda eklenen özelliklerden bir tanesi biliyorsunuz. Hidrolik direksiyon yağı. Bunu unutmuştum az önce. Bu dahil. Yani boşalt dediğim zaman bakın şimdi boşaltacağım. Yandaki kırmızı hazneye iyi bakın. Bakın azaldı. Şimdi tekrar doldur dediğimde bakın yandaki hazne görüyor musunuz? Ölçek kısmını bak doluyor bildiğiniz. Şu an doldu. Taşmada bir sorun oluyor mu? Olmuyor. Ben taşırana kadar dolduruyorum açıkçası. İnanılmaz bir şey yani. Bu özellikleri de eklemişler bu oyuna. Kim bilir daha neler var. Oynadıkça tabii çözeceğim ve sizlere de ekstra anlatacağım. Yay çekme aleti o amortisörler için bu aynı sistem. Bunu işte az önce şeyden göstermiştim, tamir ekipmanından ekstra özellik olarak alıyorsunuz. Aküyü burada şarj edebiliyorsunuz. Ee, yine lastik kısmında şöyle bir problem var. Mesela bir tane örnek yapayım. Bakın yukarı tuşuna basmanız gerekiyor. Eskiden tek tuş vardı. Basıyordunuz, yukarı kaldırıyordu. Bir tane daha kaldıralım. Bu kapılardan direkt dışarı çıkabiliyorsunuz bu arada. Yani dört tarafından içeriye giriş çıkış var. Şimdi mesela şunu söktüğümüzü düşünelim.
Solla. Bak turuncu bir şey çıktı. Yine bu da yeni özelliklerden bir tanesi. Turuncu çıktığında sökemiyorsunuz vidayı. İşte vida diyor zarar görmüş, paslı vesaire. Sağ mouse'un sağ tuşuna bastığınızda onu işte kolay çıkabilir hale getiriyor. Pas sökücü sıkıyor ve bu şekilde sökebiliyorsunuz. Bu zaten standart. Şimdi şu lastikle ilgili şeyi size bir göstermek istedim de dengeleyici de yeni bir şey çıkmış. Eskiden bu iki aleti tanıyorsunuz zaten. Biri işte lastik değiştirici. Ben şimdi diyeceğim ki çıkart lastiği. Çıkart diyeceğim bakalım. Şimdi söktüm. Şimdi tekrar takalım lastiği. Bunu, buraya kadar hepsi aynı. Dengeleyici de bildiğiniz rot balansçıda gördüğünüz özellikleri size kullandırtıyor. Çok ilginç. Alalım şimdi. Dengeleyiciye koyalım bunu. Bunu yap diyoruz. Bakın şimdi ne gelecek. Diyor ki oklarla bu yeşil çizgiyi diyor turuncu ile birleştirin. Bakın bir tane daha istedi. Eskiden neydi? Koyuyordunuz. O kendi kendine bir şeyleri ileri geri bilmem ne sarıyordu. Oluyordu bitiyordu. Gördüğünüz üzere bu da değişmiş. Yeni bir özellik koyulmuş bu anlamda oyuna. Yine güzel olmuş. Biraz daha detay olmuş. Araba parçaları falan daha detaylı bu arada. Yani biraz daha işin içine sizi sokuyor. Arabayı tanımanızı sağlıyor. Bakın mesela burada ne var? Bakın paslı duruyor, görüyor musunuz? O büyüteç işareti vardı hani temel özellikleri işte bir puan bir puan arttırdığınızı alabildiniz. Mesela bunun sayesinde parçaları direkt görme şansınız oluyor. Otomatik görüyorsunuz. Yine başka size burada yeni olarak özellik olarak ne anlatabilirim ona bir bakacağım. Neler gelmişti? Şuradan gidelim. Harita burada. Fotoğraf aynısı. Telefon modu aynısı. Heh, şurada tablete gelelim. Burada artık şey olmuş. Elektronik parçaları ayrı alıyorsunuz. Eskiden neydi? Bir ana dükkan vardı. İçine giriyordunuz. Her şey vardı burada. Motorundan elektriğine, vitesine, bilmem nesine kadar. Şimdi elektronik parçaları ayırmış. Bunları ayrı bir mağazadan alıyorsunuz. Bu güzel bir özellik. Bence ayırmış. En azından şu arama şeyinde biraz daha kolaylaştırmış. İşte bu gövde dükkanı. Arabaları böyle modelleriyle koymuş. Eskiden yazıyla vardı veya parçaları daha doğrusu koyuyordu. Altında yazılar oluyordu. Burada mesela direkt ne arıyorsanız e, arabanın üzerine gelerek işte mesela Pagani ile işimiz var. Pagani'nin bize satın alabilir parçalarını gördüğünüz gibi burada satıyor. Kaportası, farı vesairesi, parkı. Yine ee, gövde dükkanını geçerse iç mekan detayında bu yine bizim klasik işte koltuklar, e, direksiyonlar, ondan sonra da işte yine ön tekli koltuklar gibi. Biraz burada bir iki çeşit eklemiş. Şunlar falan yoktu anladığım kadar eskiden hatırlıyorsam.
Zonda. <laughs> Bu arada komik olmuş. Bunu koymuş. Plaka dükkanı fix. Bunda herhangi bir oynama yapmamışlar. Menünün rengiyle oynamışlar. Çok bir geliştirme yapmamışlar. Gearbox'ız özel vites dükkanı onda da vardı. Ekstra özellikli vites kutuları alabiliyordunuz. Burada modifiye dükkanı. Modifiyede de yine bu da vardı öbüründe yanlış hatırlamıyorsam. Arabanıza ekstra daha e, spor performans katacak şeyler alabiliyordunuz. İşte artısı nedir, şeyi nedir bunlar yazıyorlardı. Sonra e, ne gelmiş buraya? Jant dükkanı. Jant dükkanında çok büyük değişiklikler yok. Bir iki tane jant eklemişler. Menü, kullanım vesaire aynısı bir önceki oyunla. Ek parça dükkanı. Burada arabalarınızın üzerine bunları alabiliyorsunuz. İşte ne? Polis ışıkları, pizza simgesi. İşte niye alayım bilmiyorum onu da ama. İşte rüzgarlıklar konusunda belki işimize yarar. Onun dışında burada da çok büyük bir fark yok. Sonrasında D L C aldığınızda topluluk arabaları gövde dükkanı diye bir şey de açılıyor diye tahmin ediyorum. Tamir yapma yani onarım konusunda getirdiği, e, en büyük kolaylıklardan bir tanesi bu oyunun. Şöyle bir durum vardı, eskiyi hatırlayın. Parçaları tek tek sırayla bakıp oradan satın almak zorunda kalıyordunuz. İşte giriyordunuz şuraya, buraya geliyordunuz. İşte ne arıyor? Ara şanzıman dört çarpı dört. Buraya gelip buluyordunuz veya yazıyordunuz, buluyordunuz. Artık şey çok kolay olmuş. Mesela şuraya gelelim. Bir parça sökeyim ben şuradan. En kolay parçalardan ne var? İşte sıkıntı yaratmayacak, yağma dökmeyecek bir şey sökelim. Ha, mesela şunu diyelim şurada. Kauçuk burç. Şimdi söküyorum. Sökemedim. Bakın yine yağ sıktım. Şimdi bu kauçuk burcu aldım. Geldim buraya. Üzeri tıklıyken alışveriş listesine ekle dersem eğer, alışverişe geldiğimde alışveriş listesini aç dersem, şunu mesela benden önceki işte kauçuk burcu bul dediğimde direkt ekranda onu buluyor pazarın içinde. Kaç tane lazımsa o kadarlık alıyorsunuz, olay bitiyor. Bu çok işi kolaylaştırmış. Parçaları bulma ve satın almada bazen karıştırıyordunuz. Yani giriyordunuz işte ne arıyor? Şunu silelim. İşte bazen işte parçalar birbirine benzediği için işte egzoz manifoldu I altı B alacağınıza gidiyordunuz I altı D O alıyordunuz gibi. Bu şeylerden, karmaşadan sizi kurtarmış. Bence çok işe yarıyor. Ben hatta şu alışveriş listesini temizleyeyim ki şu kauçuk burç kalsın. Şu es-, eskileri sökeyim. Bu sayede mesela son girdiklerinizi yine burada tutuyor. Böyle bir durum da var. Bence çok faydalı olmuş. Çok daha hızlı parça temini alıp yapıp, e, sıkıntısız bir şekilde hemen tamire devam edebiliyorsunuz. Zaman kazandırıyor. Oyunda yükselmeniz de biraz daha bu anlamda kolaylaşıyor. Ben çok beğendim oyunu. E, biraz daha geliştireyim, oynayayım. Oyunun belki şu an anlatamadım. Görmediğim detayları vardır. Mutlaka vardır. Onları da iyice böyle denedikten sonra, elde ettikten sonra bir video daha çekeriz ve biraz daha detaylı. Hem o sırada garajın son halini de görürsünüz. Etraf nasıl açılıyormuş. Aşağıda arka tarafta neler varmış. Benzin istasyonu var. Yıkama falan var. Herhalde bunlar falan hep buralara açılacaklar.
Buralar ne kadar güncelleniyor, ne kadar değişiyor onları bilmiyorum. Onları da hem ben test etmiş, denemiş olurum. Yine biraz daha o zaman e, detaylı bir video çekeriz. E, herkese izlediği için çok teşekkür ederim. Umarım çok keyif alırsınız. Ben bu oyundan çok keyif alacağımdan eminim. Herkese keyifli seyirler, iyi oyunlar diliyorum.
Lokomotiv. Loco, lokomotiv.
Choo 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 choo. Choo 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 choo. Choo choo choo.